Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten mükemmel bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yarın yani cumartesi günü Grow a Garden oyunumuza güncelleme gelecek ve bu güncelleme diğer bütün güncellemelerden en büyüğü olacak arkadaşlar. Yeni büyük bir event gelecek arkadaşlar. Oyuna kod eklenecek, yeni petler gelecek, bahçe slotları eklenecek. Şu mutasyon makinesini kullandım. Bütün petlerime bütün mutasyonları almaya çalıştım ve hepsini aldım. Bir tane hariç. Hepsini göstereceğim, hemen oyunumuza geçiyoruz. İlk olarak sızıntılardan bahsedelim. Yani yarın oyuna neler ekleniyor? Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu sefer yirmi iki milyon rekorunu kırabilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların hepsini sizlere dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoya ama minimum iki yüz elli like bekliyorum. Yarın e, güncellemeden önce yayın açıp bunları bayağı bir dağıtmaya çalışacağım. Şu an arkadaşlar oyuna eklenecek bir sürü pet var ama en önemlisini göstermiş. Biz de en önemlisini size göstereceğiz arkadaşlar. Jandel abimiz gösteriyor bunu.
It's called the Nine-Tailed Fox. And you might ask,
Ee, buraya kadar hemen böyle kısaca Türkçe'ye çevireyim, zaten anlaşılmayacak bir şey yok arkadaşlar. Diyor ki görmüş olduğunuz gibi dokuz kuyruklu yeni bir e, pet eklenecekmiş. İsmine Kitsune diyecekler arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Peki bu petin özelliği ne diye sormuş kendi kendine ve bir daha cevaplayacak büyük bir ihtimalle.
will it be a little bit like the raccoon, okay?
Şu ana kadar hemen çevireyim, diyor ki birazcık rakuna benzeyecek diyor. Yani yine meyveleri çalacakmış arkadaşlar ama meyve çalarken başka bir şey daha yapıyormuş.
Garden and then clone it and take it back to your garden. Both people win.
Şimdi buraya kadar da bir Türkçe'ye çevireyim arkadaşlar. Çaldıktan sonra şöyle bir özelliği varmış. Bir tane mutasyonu klonluyormuş, yani kopyalıyormuş arkadaşlar. O çaldığı kişinin bahçesinden. Ve yine o çaldığı kişinin bahçesindeki herhangi bir meyveye o mutasyonu veriyormuş, yani atıyormuş. Böylece hani meyveni çaldım ama bak sana bir tane de mutasyon verdim gibi bir şey oluyor yani aslında. O yüzden burada da Jandel diyor ki yani iki oyuncu da win to win diyor. Yani ikisi de kazan, kazanmış oluyor bu olaydan. Peki buradaki rakunlara ne olacak arkadaşlar? Yani bu rakunlar e, yine değeri düşer mi anlamında söyleyeceğim. Değeri yani bir tık düşebilir. Çünkü sonuçta Kitsune geliyor ve bunlardan daha O P olacak. Hem çalacak hem mutasyon atacak. Yani çok çok daha iyi. Bir de tabii o petin çıkma olasılığı ne olacak? yüzde bir mi olacak? yüzde sıfır nokta beş mi olacak? E, çünkü yüzde bir olursa kolay olur. Kolay olursa bu rakunların gerçekten fiyatı bayağı bir düşer arkadaşlar. Bir kuartrilyon falan ödeniyor bunlar arkadaşlar. O zaman ne olur? Belki bir altı yüz yedi yüz T'ye falan düşebilir. Tabi bir de biliyorsunuz ki oyunda arkadaşlar illegal olan, yani yasal yollarla kopyalanmamış olan bir sürü özellikle yedi yüz kırk dört T'lik meyveler var. Bu meyveler çok e, sakıncalı arkadaşlar. Onları envanterinize almamaya çalışın.
Bundan dolayı ban yiyen bir sürü kişi var. Geçici ban yiyenler de var. Perm ban yiyenler de var. Yani kalıcı ban yiyenler de var. Şöyle küçük de bir örnek göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu oyundan banlandığını söylemiş moderatör. Moderatörün mesajı şuymuş arkadaşlar. Perm ban yemiş bu kimse artık bilmiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi illegal yoldan duplication yazmışlar. Yani beş bin yüz doksan kiloluk bir honeysuckle'u kopyalamaktan dolayı I D'sini de yazmışlar buraya. Bundan dolayı banlanmış. Bu beş bin yüz doksan kilo zaten bir kişi de var oyunda yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ondan alıyorlar. Sonra gidip kendileri illegal bir şekilde kopyalıyorlar. Ondan böyle bir sorun ortaya çıktı. O yüzden altı yüz otuz dokuzluklar ve yedi yüz kırk dört T'lik meyveler biraz tehlikeli. Neyse arkadaşlar, geliyoruz biz diğer güncellememize eklenecek bir olay daha var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane roket var arkadaşlar ve, e, şey havuç roketi diye geçiyor zaten. Ve bunu doldurmanız gerekiyor. Yani beslemeniz gerekiyor herhalde. Burada da bakın ekranda görüyorsunuz zaten feed carrot energy demiş. Yani enerji için, e, havucu besle demiş. Bunun için random ne olursa olsun hiç fark etmez. Herhangi bir meyveyle e, bunu besleyebiliyorsunuz ve yüzde yüz yapınca havalanıyor ve patlıyormuş arkadaşlar. Hatta beraber izleyelim zaten şu anda.
Point of this event is you got this like carrot here, it's like a rocket, and you have to feed it fruit.
Şu an gördüğünüz gibi Jandel besledi ve doldurdu.
And once it gets to a hundred percent, oh, jeepers creepers, it uh, fires up.
Şu an havalanıyor roket arkadaşlar. Bakın havalanıyor. Kaçıyor şu anda Jandel.
Right, then run out, run it, run out, run it, and then boom, fades to white, and then boom, and that's radioactive.
<laughs> Nereye kaçıyor bilmiyorum. Ve patladı diyor. Bak patlamış arkadaşlar. Şurayı durduracağım. Şurada durdurdum arkadaşlar. Bakın radyoaktif demiş. Yani yeni eklenen mutasyon radyoaktif mutasyonu olacak galiba. Ve bu kaç çarpana sahip bilmiyorum. Kolay düşüyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bakın Jandel'in burada da stüdyoda olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an stüdyoda ve oyunu upgrade yapmakla meşgul <laughs> arkadaşlar. Oyun arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi slot eklenecek. Slotun ne olduğunu daha önceden mesela nasıl anlatabilirim? Island oynayanlar varsa, bir zamanlar çok oynuyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Island'da birinci adamız, ikinci adamız, üçüncü adamız vardı. Yani slotları açıyorduk, ödeme yapıyorduk. Sonra birinci adaya geçiş yapabiliyorduk, ikinci adaya geçiş yapabiliyorduk. Aynı sistem buraya da ekleneceği söyleniyor. E, bence çok güzel bir sistem arkadaşlar. Yeni update biliyorsunuz ismi Zen Update arkadaşlar. Ve yine Zen questleri yani Zen görevleri olacak. Zen de bir Japon kültürüyle ilgili bir şey, tam ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. O kadarını biliyorum. Burayı tabi boş bırakmış çünkü belli bir görevler var. Bunları yapınca da reward'lar var. Bakın burada hediye. Bu hediyeleri alacağız. Belki yeni tohum gelebilir. Belki güzel tohumlar, büyüyen tohumlar gelebilir. Umarım öyle şeyler olur. Ve yine böyle bir şey daha buldum. Tam olarak ne olduğunu anlamasam da arkadaşlar bakın.
Diyor ki Grow Mankung diye bir ağaç varmış. Bu Japonlara özel şu şey ağacı mı lan acaba? Bilmiyorum, neyse uydurmayayım şimdi. Bir ağaç var. Bu ağaçtan üç kez büyüt diyor. Sonra burayı açıl, burası açılıyormuş arkadaşlar. Bu biraz mushroom'a benziyor ama Spider Lily yazmış burada. Ne alaka anlamadım. Aşağıda koi balığı var. Bu da yine Japonlara özel güzel bir balık diye biliyorum. Koi balığı, bunu da yine ne bu Mankong'dan gene dört tane diyor ki grow yap, büyüt diyor. Ve bu koi balığı açılacak diyor. Güzel, yeni iki tane şey de görmüş olduk. Yine ben kayıt almıştım. Burada arkadaşlar arı attık. Arımız direkt görmüş olduğunuz gibi shiny olarak geldi. Burada da yan hesabımla attım. Tabi zamandan tasarruf etmek için. Bunny attım arkadaşlar. elli yaşından yüksekti gene bu da. Ve Frozen olarak geldi. Bakın bu Frozen oldu arkadaşlar. Ana hesaptan yine arkadaşlar bir bunny atmıştık. Bunny'miz geldi. Gördüğünüz gibi Radiant oldu Bunny. Tabii bütün mutasyonların kaydını alamadım. Çünkü o an tahmin edemiyorsun. Zaten kötü bir şey çıkar diye kayıt almıyorum. Birden çok güzel şeyler çıkabiliyor. Meyve, şey, petleriniz gold olabiliyor bu şekilde. Gold olunca yani çok bir özelliği yok. Sadece aktif özellikleri birazcık daha hızlı yapıyorlar diye biliyorum. İndiriyorlar yani zamanını. Mega olabiliyor bu şekilde. Mega mutasyonu gelebiliyor arkadaşlar. Daha hızlı yaşartıyor ve daha hızlı acıkıyor. Çok bir esprisi yok. Şu çok önemli. Ascent midir nedir arkadaşlar, öyle bir şey. sıfır nokta üç çıkma olasılığı var. Meyvenize Downbrown diye bir mutasyon atıyor. yüz elli çarpanı var. Yani altı saat bekledim ben sırf bu mutasyonu alayım diye. Çok zordu ama aldık. Ve yine şöyle bir yengecimiz var arkadaşlar. Elektrikli Pikachu diyesim geliyor ama yengeç olduğu için <laughs> diyemiyorum. Bu da meyvelerinize şok yapıyor. Elektrik atıyor yani. Şok oluyor meyveniz. Frozen'ı falan, Wind falan zaten göstermiştik. Yani hemen hemen hepsini aldım. Rainbow harici arkadaşlar. Diğerlerini çok elimde tutmadım. Böyle invert falan geliyor ya, onları falan direkt satıyordum arkadaşlar, bir işe yaramıyor diye. Yani bugünlük bu-, burada bir tane de tabii minnacık bir karınca <laughs> şeklinde gördüğünüz gibi rakunumuz var. Tiny diye geçiyor o da. Yani oyunumuzdaki gelişmeler bu şekilde. Yarın gerçekten çok O P bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Ee, hepinizi bekliyorum yarına. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.